Spor salonumuzda gene öğrencilerimiz diledikleri sporu yapabilirler. Koşu bantlarımız, ağırlık çalışması ve diğer imkanlarımız mevcuttur. İdari katlarımız, müdür yardımcımız hepsi bu kattadır. Yurdumuz oldukça temizdir. Çocuklar için toplu çalışmalarda rahatsız olmamaları için bir salonumuzda aşağıdadır. Bu salonumuzda bu salonumuzda mevcut bilgisayarlarımızda çocuklar istedikleri gibi çalışabilirler. üç hat wireless'ımız vardır. bir T T net, iki uydunet ve bunun dışında mobil internet hattımız da vardır. Çok acil durumlarda kullanmak üzere. Çocuklar burada birlikte çalışma yapabilirler. Bu salonumuzda birlikte çalışma yapmak serbesttir. Burada rahatlıkla çalışabilirler. Bu kısmımızda ayrıca revirimiz de mevcuttur. Tam ev ortamı hazırlanmıştır. Önemli olan çocuklarımızın ders çalışmasını uygun şekilde yapabilmesidir. Bu kısmımızda ayrıca bir alanımız daha mevcuttur. Bu alanımızda ise sebilimiz ki her yerde su ücretsizdir. Öğrencilerimiz ücretsiz su ve sıcak ve soğuk sudan faydalanabilirler. Bu kısımda kahve, çay, kendilerine özel bir şeyler yapıp ders çalışırken buradan aldıkları şeylerle bu salona geçip burada bir ev ortamında da çalışma imkanına sahipler. Şimdi yukarı çıkacağız. Evet, yukarı tekrar çıkıyoruz.